Sıfırdan on üç kilograma kadar, grup sıfır slash sıfır artı, bu ilk kategoride, rahat olarak da adlandırılan kabuk araba koltukları seçilir. Çocuğunuz için mümkün olan en iyi desteği sağlamak için küçültme pedleri ve başlık elemanları ile donatılmıştır. Bu bebek kabuğu araba koltuğu, yavrularınız için büyük rahatlık sağlar. Aracınıza hızlı ve kolay bir şekilde kurulur. Aracın arkasına arkaya bakacak şekilde takmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Onu yerinde tutan emniyet kemerlerinin birkaç pozisyonu olmalıdır. Aslında bu, çocuğunuzun yapısına göre sıkma seviyesini ayarlamanıza izin verecektir. Bu nedenle, emniyet kemerlerinin çok gevşek olmasından ve şiddetli bir darbe durumunda çocuğunuzun koltuğundan fırlamasından kaçının. Bu koltuklar, taşıma kulpu sayesinde kolayca taşınabildikleri için de pratiktir. Ama aynı zamanda, onu bir bebek arabasına uyarlamak da mümkündür. dokuz ila on sekiz kilogram, Grup bir, kovalı otokoltuğu aracın arkasına takılan bu koltuk, gelecek aylarda bebeğe eşlik edecek. Bu koltuk tipini düşünmeden önce çocuğun kendi başına oturabilmesi ve kas kapasitesinin gelişmiş olması gerekir. Sonuç olarak, kafa daha az korunaklı olacaktır. Ve bir şok durumunda, bebeğiniz şokta kaslarını devreye sokamıyorsa, beyin hasarı açısından dramatik sonuçlar olabilir. Birkaç eğim pozisyonuna sahip bir model seçmenizi tavsiye ederiz. Ayrıca koltuk kılıfının malzemesini kontrol etmenizi öneririz. Kılıf, havalandırılmalı ve bebeğin terlemesini önlemelidir. Bu, çocuğunuzun arabada rahatsız hissetmesini ve ter kokmasını önleyecektir. dokuz ila otuz altı kilogram arası, grup iki ve üç, kemerli veya kemersiz yükseltici araba koltuğu. Bu koltuk tipi, motor becerileri oldukça gelişmiş bebekler ve çocuklar içindir. Bu yükseltici koltuğun kolay kullanımı sizi memnun edecek. Arabanızın koltuğuna en uygun olanıdır. Tekerle ayarlanır ve yavaş yavaş küçük çocuğunuzun boyutuna ve havasına uyum sağlar. Gerçekten de birkaç emde kurabilirsiniz. Bu, çocuğunuzun yolculukta uyuyabilmesi için hafif yatar pozisyona geçmesini sağlayabileceğinden dolayı uzun yolculuklarda kullanışlıdır. Koltuk başlığı, gövde ve koruyucu emniyet kemeri, daha fazla güvenlik için akıllıca tasarlanmıştır. Çocuğunuz büyüyor ve kendi başına bir şeyler yapmak istiyor olsa bile, emniyet kemerlerinin sıkı ve sağlam olduğunu her zaman kontrol edin. Bir araba koltuğu seçtikten sonra düzenlendiğinden ve E C R kırk dört, sıfır dört veya daha iyisi H R yüz yirmi dokuz ifadesini içerdiğinden emin olun. İlk düzenleme geçersizdir. Yine de bu onay ile ikinci el olarak araba koltuğu bulabileceksiniz. Ancak R yüz yirmi dokuz düzenlemelerine sahip koltukları seçmenizi tavsiye ederiz. Gerçekten de en yeni ve bu nedenle de en etkili olanıdır. Değerlendirme kriterleri ve çarpışma testleri ikincisiyle çok daha kapsamlıydı. Bu yüzden küçük çocuğunuzun güvenliği için doğru seçimleri yapın.